Balkondaki sebzelerimizi buraya getirmiştik. Şimdi toprağa gübreyle paçaladık. Dikeceğiz yerlerine. Bayağı bir yoruldum ben. Burası biber. Sivri biber. İşte <coughs> dolmalık biber. <coughs> Ama sinek var değil mi?
Evet.
Bu otlardan geliyor Hüseyin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şu saksıya şey diktik. Biberleri diktik. Buraya da patlıcanlı yemeklik kabakları. Şu otunu almadığımız en baştakiler de ona da taze fasulye, ötekine de bamya düşünüyoruz ekmeği. Kapının önü de sürekli yıkandığı için şurası. Oraya da hani salatalık düşünüyoruz. Bir de su kabağı gene geçen seneki gibi. Şuradaki gübreyi Hüseyin sen gübreyi Eylül'de mi döktürmüştün buraya?
Evet.
Dinlendi bayağı gübre. Onları da işte biz ağaçların altına düşünüyorduk dökmeyi ama zamanımız yetmediği için artık bir dahaki gelişimizde eğer satılmazsa <laughs> bir dahaki gelişimizde dökeriz herhalde. Ece, ne yapıyorsun?
Kumlarla oynuyorum. Katı da yanımdaydı.
Gördüm seni. Koyunlar da kırpıldı. Ay bunlar susamadı mı Ayşe Ece ya?
Verelim mi suyu?
Verelim biraz sonra.
Bir tane bidona da bir tane kesip bir tane bidona su dolduralım.
Evet.
Ona yeriz.
Tamam. Bu ağaçlar iyice büyüyünce daha güzel gözükür burası.
Elimizden geldiğince bakıyoruz ama işte her şeyin bir zamanı var demek ki. Büyümesinin de, olgunlaşıp meyve vermesinin de hepsinin bir zamanı var. Bazı insanlar şey diyor, ne var ki ağaç 2 senede büyür, işte öyle değil ama. İşte öyle değil. Şu an bak bir sürü ağaç var burada ama hiç belli değiller. 35-40 tane ağaç var. Bir dahaki seneye artık gösterir herhalde ağaçlar kendini.
Evet.
Bu sene ama gölgesinde otururuz tahminim.
Oturulur ya bu sene. Dutun falan oturulur çok rahat.
Hı hı. Görüşmek üzere.